Cristiano Ronaldo YouTube kanalı açtı ve yeni rekorlar kırdı ama YouTube ile gizli bir anlaşması vardı. Ronaldo YouTube kanalı açtığını duyurdu ve o andan itibaren saat başı 1 milyon abone kazanmaya başladı. Hatta Speed'in 28 milyonluk abonesini ilk günden geçerek YouTube'da rekor kırdı ve en hızlı 10 milyona ulaşan kanal oldu. Fakat kimsenin bilmediği gizli bir detay vardı. Ronaldo kanalını açtıktan sonra aynı anda 19 tane video yükledi. Bu alışılmış bir durum değildi. Normalde YouTuber'lar her hafta bir video yüklerken Ronaldo bir günde 19 tane yükledi ve bu videoların birinde 1 milyon aboneye özel buton vardı. İş şurada patlıyor. Normalde 1 milyon abone olduğunuzda bu buton size özel üretilir ve süreç haftalar sürer. Yani Ronaldo YouTube ile anlaşarak daha 1 milyon abone olmadan 1 milyon butonunu almış. Bunun videosunu çekmiş ve kanalı açtığı gibi yüklemişti. Bu durum YouTube'un Ronaldo ile bazı özel anlaşmalar yaptığını gösteriyor. Ama bana sorarsanız zaten Instagram'da 600 milyon abonesi olan birisi eninde sonunda bu butonu kazanacaktı. YouTube'un kendi kurallarını hiçe sayarak butonu önden vermesi güvensizlik uyandırmış olabilir. Sizce böyle bir şeye gerek var mıydı?